Geldiniz diyor, sefalar getirdiniz. Şimdi açılış konuşmasını yapması için ilçe başkanımız Hüseyin Aydoğan Bey'e sözü veriyorum.
Muhterem milletvekilim, kıymetli teşkilat mensuplarımız, saygıdeğer muhtarlarımız, STK'larımızın kıymetli temsilcileri, bizleri kırmayıp davetimize icabetinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Milletvekiliyle milletin buluşması programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Zekeriya çık hadi.
Kıymetli davetliler, ben sözü uzatacak değilim. Vekilimiz var. İnşallah programımızın gereği vekilimiz sizlere hitap edecek. Akabinde de sizlerin sorularını, sorunlarını, tekliflerini, önerilerini inşallah dinleyecek ve onlarla ilgili sizlere yanıt verecek. Kıymetli kardeşlerim, bugün bu programı üzülerek ifade etmek gerekirse 40 günü aşkın bir zaman Filistin'deki kardeşlerimizin yoğun bir bombardıman altında olduğu, adeta bir katliamın yapıldığı, bir ülkenin adeta boşaltıldığı ve dünyanın gözüne baka baka 10 milyon nüfusa sahip olan İsrail 2 milyar Müslümanın gözünün içine baka baka ve 8 milyar dünyanın gözüne baka baka bu katliamı ve zulmü yapmaktadır. Maalesef içimiz kan ağlıyor. Elimizden bir şey gelmiyor. Elimizden gelen ancak mitingler, protestolar gibi bir takım çalışmalar yapmak suretiyle bugüne kadar elimizden geleni yapmaya gayret ettik. 50 kusur tane İslam ülkesinin liderlerinden sadece kınamalar, mitingler, protestolar, toplantılar değil, İsrail'e karşı ciddi yaptırımları inşallah bekliyoruz. Allah rahmet eylesin. Erbakan hocamızın bir ifadesini burada hatırlatmak istiyorum. İsrail laftan anlamaz, sözden anlamaz. Ancak güçten anlar. Dolayısıyla Müslümanlar, 2 milyar Müslüman gücünü acilen göstermesi lazım diye ümit ve temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, ülkemizle ilgili de söyleyecek olduğumuz çok şey var.
Özellikle ekonomi ciddi anlamda sıkıntı içerisinde. Çalışan kesim, emektarlar ciddi şekilde ekonomik sıkıntı içerisinde. Sultangazi ilçemizde kiraların asgari 10-15 bin lira olduğu bir dönemde asgari ücretin 12 bin lira, emekli maaşının 7500 lira olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla insanımız zorda, darda, sıkıntı içerisinde. Sultangazi ile ilgili de yine söyleyecek olduğumuz çok şeyimiz var. Seçimler yaklaşıyor. Yeni bir ilçeyiz diyebiliriz belki ama taze bir ilçe değiliz. 3 dönemi geride bıraktık. Bugün burada kıymetli muhtarlarımız var. Her mahallemizin ayrı ayrı sorunları, sıkıntıları, problemleri var. Onları hepsini biliyoruz. Daha önce seçimlerde bunları tek tek projeler olarak da ortaya koyduk. Hepiniz bundan haberdarsınız. Buraya bir programa geldik. Belki her biriniz bu programa gelebilmek için aşağıda aracınızı park etmek için birkaç tur attınız. Maalesef Sultangazi gibi bir yerde, bir yerden bir yere gitmek için yeri geliyor saatlerinizi harcayabiliyorsunuz. Böyle sıkıntılarımızın yoğun olduğu bir dönemde durumdayız. İnşallah bunların hepsini el birliğiyle çözeceğiz. Uzun zamandan beri mecliste Saadet Partisi'nin eksikliğini hep birlikte hissettik, yaşadık. Geçen dönemde meclise girmeyi başardık. Bu seçimde 10 tane milletvekiliyle birlikte mecliste temsil edilir hale geldik elhamdülillah. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubumuzu oluşturduk. Sayın Vekilimiz de onların arasında inşallah. Meclisteki yapmış olduğumuz çalışmalara girecek değilim. Onlarla ilgili vekilimiz inşallah sizleri bilgilendirecek. Kıymetli kardeşlerim, bundan sonraki süreç içerisinde hep birlikte mutlaka ve mutlaka Saadet Partisi takibiniz olsun. Saadet Partili milletvekilleri takibiniz olsun. Ülkenin gerçeklerini ancak ve ancak oradan öğrenebiliriz. İnşallah bu çerçeve içerisinde daha güzel hizmetleri sizlerin de destekleriyle birlikte hep beraber yapacağız diyorum. Ben sözü uzatmayıp burada noktalıyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ederken bugün aramızda Bursa Milletvekilimiz Mehmet Atmaca Bey iştirak ettiler. İnşallah kendisinden istifade edeceğiz.
İlçe Başkanımız Hüseyin Aydoğan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Amacımız bir konferans vermek değil, sizleri sıkmak değil. Biraz hasbihal etmek ve ağırlıklı soru cevap şeklinde devam etmek. Sesim geliyor mu her yere? Evet, sıkıntı var. Biraz yorgunluk var. Evet, ben Deniz Mehmet Atmaca, aslen Trabzonluyum. Yaklaşık 50 yıldan beri Bursa'da ikamet ediyorum. İnşaat yüksek mühendisiyim, hala mesleğimi icra ediyorum. Yaklaşık 10 yıl kadar bir süredir Bursa Saadet Partisi İl Başkanlığı görevini yürütmekteyken bu dönem milletvekili olmak nasip oldu ve şu an meclisteyiz. Tabii ben de sözlerime başlarken kıymetli başkanımızın da ifade ettiği üzere içimiz kan ağlıyor. Yani Filistin davası Milli Görüş Hareketi'nin kurulduğu günden bu güne kadar hep ilk gündemine almış bir olaydır. Az evvel bahsettiğim coğrafyayı Büyük İsrail diye işaretlemiş. Amacı ve hedefleri o olduğunu o gün hoca bize anlattı. Tabii bu konuya çok girmek istemem ama gelinen noktada sorumluluğumuzun var olduğunu bilmek gerekiyor. Ama bugün böyle bir felaket başımıza geldi. Peki ne yaptık? Bir de buna bakmak lazım.
İşte tabii o dönemde biz sivil toplum örgütleri olarak Türkiye'nin mevcut iktidarı ne istediyse Türkiye'de yapabildiğini, eksik bir şeyin olmadığını söylemiştik. Bir daha seçilemeyen mevcut Cumhurbaşkanımız bir daha seçilsin diye bir Türkiye'de rejim değişikliğine gitti. Türkiye'de buna dair Türkiye toplumu, sivil toplum örgütlerinde yeterli ses vermediğini belirtmek isterim. Tabii vekilimiz şu anda yeni seçilen bir vekil. Mevcut anayasanın ben tanımıyorum, saygıda duymuyorum ama yasaları çerçevesinde uygulama alanının olmadığını görüyoruz. Kendisi gibi vekil seçilen bir milletvekilinin Türkiye'deki hakkını savunamayan bir meclisin Türkiye'deki bizim haklarımızı nasıl savunacağını sormak istiyorum. İkinci bir husus da tekrardan bir yerel seçim süreci var. Buna dair güçlü bir birlikteliğin özellikle bütün alanlarda ilçe örgütlerini bir araya getirerek toplumu tekrardan revize edip ayağa kaldırmasının elzem olduğunu ve gerekli olduğunu belirtmek isterim.